Şukarsan şukar keres palamande tu meres Tik da la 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 şukarsan kiriaka Şukarsan şukar keres palamande tu meres Tik da la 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 şukarsan kiriaka hey na na.
Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte ne yapıyoruz? Among Us oynuyoruz. Ve bu seri devam ediyor arkadaşlar. Among Us serisi bak. İstersen çekmeyebilirim. Zaten Among Us'ı ben de seviyorum. Takipçilerimle çekiyorum. Bazen takipçilerimi de şey yapıyorum arkadaşlar. Bir gün canlı yayın açıyorum arkadaşlar. Babakan T R diye yazarsınız, canlı yayını bulursunuz. Canlı yayını bulduğunuzda takip edip orada birlikte Among Us oynayabiliriz arkadaşlar. İsterseniz yorumlara yazın yani Among Us. Sonra um, Brawl Stars birlikte oynuyoruz arkadaşlar orada. Vallahi iyidir. Bence gelin. <laughs> Bence gelin. Ben morum ya. Öf. Ben buradan çıkıyorum abi. Bizi bekletiyorlar onu. Bekletici yerler de oluyor arkadaşlar. Ben çıktım. Bizim yere baksana ya. Hadi be bir gireyim. Ha sonunda. Az önce yedi kişi yazıyordu. Ben gelince yedi kişi oldu lan. Hadi. Slump boy left the game. üç kişi katil olacak. Onlardan birisi biz miyiz? Yes. Arkadaşlar bundan sonrakini hep bir, bir imposterlı yapacağım. Çünkü hemen bitiyor. Sen şurada birisini kessen. Biz neredeyiz? Storage'deyiz. Ananı be, kapattım lan. Aa, bizim adam çıktı işte bu. Şimdi tek suç Op'u suçlama. Arkadaşlar Op'u suçlayacağım, tek ben katil kalacağım. E yeter ya, ekranda hep önüme çıkıyor. Op de op. Op da çıktı. Yeah. Lan beni nereden buldun abicim? Abi bunun içgüdüleri iyi lan. Ben bunu öldürmeyeceğim bu arada. Bu arada korkuyorum şu an beni kaldı. Bir imposter kaldı. Kırk mı?
Hadi bakalım. Öksürüğüm şu aklıma geldi arkadaşlar. Hemen şey yapın arkadaşlar. Hemen evden çıkmayın yani. Gerektiğinde evden çıkmayın. Gerek yoksa. Gerek yoksa evden çıkmayın yani, onu diyor. Hala burada görev mi yapıyor acaba? Hmm, ev orada yapıyordu. Ben buraya gittim ama onu öldürmem. Hadi. Ya abicim çok şey var. Aa, görmedi. Aha. <laughs> İşte bu. Ne, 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 ne. Vallahi bu kadar kolay bir impostor olmayı düşünmüyorum. Lan ne oluyor lan?
Hmm. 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 Abi bir kişi öldürdüm mü direkt beni suçlarlar. Bence ben öldürüm, öldüreyim de sonra bastırmamacı. Öyle. Hadi. Karanlık olduysa ilk başladı. Hadi hadi.
Yes. İşte bu be. İşte bu. <laughs> Çok sakin bir oyun geçirdim arkadaşlar. Çok ses çıkmadı. Vallahi çok iyi oyun geçirmedik mi arkadaşlar ya? Ben basmadım, inadına basmadım. Bakın. Ya. Ana renkler mi karıştı az önce? Yavaş koşuyorum ya. Korktum, yemin ederim korktum ya ondan. Bu arada neden son günlerde koyuyorlar onu da anlamadım. Dun, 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 dun. Dun, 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 dun. Hadi be. Arkadaşlar bir oyun daha girelim, ondan sonra şey yapacağım. <clears throat> Bitireceğim videoyu. Orange dın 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 dın. Bak, imposter olmanın taktiklerinden biri orange imposter olmanızı arttırıyormuş arkadaşlar. O yüzden orange'ı seçin. Oyunun kurucusunu arttırma zamanı geldi. Ben çok istiyordum zaten. Hadi kardeş kill al. Lan iki kill ya gel. Vallahi. Abi bitti mi, yemin et. O zaman videonun sonuna gelelim arkadaşlar, bir oyuna girip hemen. Ya da bu oyuna girmeyeceğim. Neyse arkadaşlar, bugün bu kadar arkadaşlar. İnşallah videoyu beğenirsiniz, like atarsınız, abone olursunuz. Bildirimlere abone olup bildirimleri açıp bu videoya iki like atarsanız beni çok mutlu edersiniz. Among Us videolarına iki like gelsin. otuz abone de tabii ki de bir arttıracağım dört abone. Sizi seviyorum. Görüşmek üzere. Bay bay.
Šukar san šukar keres pala mande tu meres. Tik da la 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 šukar san.